Merhaba arkadaşlar. Noktanın analitiğinden sonra doğrunun analitiğine geçmiştik. Doğrunun analitiğinde de birinci kısmında ilk videomuzda doğrunun analitiğinin ilk videosunu izledikten sonra ikinci videosu olarak buradan devam edelim. İlk videosunu muhakkak izleyin, sonra buna geçin. İlk videosunda nereye kadar gelmiştik? Doğrunun denklemine kadar gelmiştik. Şimdi doğrunun denklemine geçiyoruz. Doğrunun denklemi de 3 türlüdür. En çok kullanılanı tabii ki şurada yazacağımız formül birazdan. Ama bileceğimiz diğer bir doğru formülleri ya da gösterimi şu şekildedir. Sadece y'ye ait olan doğrular. Sadece y'ye ait olan doğrular. Yani y eşittir eksi 2 doğrusu sadece y'ye ait olan, sadece x eksenine paralel olup y eşittir eksi 2 sadece eksi 2 noktasından geçen doğrular. Aynı şekilde y eşittir 3 doğrusu. Bunun bir de x şeklinde olanı var. Yani x eşittir eksi 5, x eşittir 4 gibi örnekte gördüğümüz gibi sadece x'e ait olan, x'in bir değerine ait olan doğrular şeklinde. Onun dışında orijinden geçen doğrular, bu da y eşittir mx şeklinde doğrulardır. Y eşittir 3x gibi, y eşittir eksi 2x gibi doğrulardır. Bu doğrularla ilgili bilmemiz gereken birinci açıortay doğrusu dediğimiz y eşittir x doğrusu özel bir doğrudur. 90'ı 45 45 diye bölecek bir doğrudur. Bir de ne vardır? Y eşittir eksi x doğrumuz vardır. Bu da 45 45 böler ama sola yatıktır. Y eşittir eksi x doğrusu. Y eşittir x doğrusu ve y eşittir eksi x doğrusu dediğimiz, y eşittir x ve y eşittir eksi x doğrusu dediğimiz doğruların adı da vardır. Bunun adı birinci açıortay doğrusu. Bunun adı da ikinci açıortay doğrusu diye böyle bir isim verilmiş. Çok <laughs> elzem bir durum değil ama kitaplarda ya da kaynaklarda soru çözerken gördüğünüz anda o ne ya falan demeyin. Cümle olarak bunu ezberlememiz gerektiğini bilelim. Aslında çok kullanılan doğru formülümüz, denklem formülümüz de bu. Bunda ne lazım? Bir, ben bu formülü kullanmam için bana ilk önce bir eğim lazım. Sonra ne lazım? Bir nokta lazım. Eğim var ve nokta varsa y eksi y değeri eşittir m çarpı x eksi x değeri şeklinde noktanın ve eğimin değerlerini yerine koyarak bir denklem yazabiliyoruz. Bak örnek olarak eğim 4 vermiş, noktayı vermiş. O zaman ne yapacağım? Formül gereğince y eksi y0 dediğimiz yani 5, yani A noktasının 5 değeri. Aynı şekilde eğim yani m eğim çarpı x eksi A noktasının x değerini yazıp 4'ü dağıttık. İşte 5'i de bu tarafa attık. Şöyle bir denklem geldi diyebiliyoruz. Yani 3 türlü doğru denklemi varmış. Birincisi eksenlere paralel olan doğrular. İkincisi orijinden geçen doğrular. Üçüncüsü de neymiş? Bir eğimi, bir noktası belli olan rastgele doğrular dediğimiz doğrular. Bir de Burada biz denklem oluşturuyoruz. Bak ne yapıyoruz? Grafiğe bakarak denklem yazıyoruz. Bunlara bakarak denklem yazmaya çalışıyoruz. Peki burada bu grafiğe bakarak da denklem yazmanın bir pratik yöntemi var. Bu özel bir durumdur. Bunu bazı derslerde de kullanıyoruz. Mesela fonksiyonda da kullanılıyor. Özellikle fonksiyon 3 dediğimiz kısımda kullanılıyor. Bazı derslerin konuların içerisinde de var. Mesela limitte de var, türevde de var. Fakat bu senelik kaldırıldığından dolayı şimdilik sadece birkaç konuda kullanacağız bunu. Dikkat edelim sadece. Nedir hocam bu? Bir koordinat sisteminde var olan bir doğrunun eksenleri kestiği noktalar belli ise doğrunun denklemi pratik olarak böyle yazılır. Yani x bölü x'i kestiği noktanın değeri artı y bölü y'yi kestiği noktanın değeri eşittir 1 olacak şekilde bir formülü oturtturduk mu kendiliğinden soru çıkar. Hemen bunlarla ilgili 3 tane örneğimiz var. Hemen bunları bir çözelim. Tak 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 zaten öğrendiğimiz formülleri tekrar yenileyelim. Bana ne vermiş? Eğimi demiş eksi 2. Noktası yani A noktası 4'e 5. Demek ki bana M'yi vermiş, A'yı vermiş. Eğer soruda bize eğim ve nokta verildiyse, yani A ve M harfini veriyorsa biz bunları birleştirip ne yapıyoruz? Doğrunun denklemini yazıyoruz. Neyle yazıyoruz? Aha da şurada yazdığımız formülle. Hemen o formülü buraya aktaralım. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x1 şeklinde yazacağız. O zaman hemen yerine koyduk mu soru bitmiş oluyor. Y eksi y değeri eşittir eğim çarpı x eksi x değeri. Soruyu bitirdik. Sadece toparlayalım. Y eksi 5 eşittir eksi 2x, eksi 2'yi buraya dağıtıyoruz. Artı 8. Yanına da eksi 5 artı 5 diye gelince bu denklem y eşittir eksi 2x artı 13 şeklinde bir ifade dönüşüyor. Birinci sorumuz çok basit. Ne yaptık? Sadece formülü nasıl kullanacağımızı öğrenmemiz gerektiğini söyledik. Peki hocam biz denklem yazabilmek için neydi? 1 M harfine, 2 A harfine ihtiyacımız var. A ve M varsa bu ikisi birleşince ne yapıyordu? Bir denklem elde ediyordu. Ama hocam bende A ve M değil de A ve B var. Vay böyle baktın diye bilenler olur. Şimdi A ve B varsa bu iki noktadan nasıl, Allah Allah, iki noktadan nasıl öyle bir şey öğrenmedik. Hani burada anlatmadınız. Arkadaşım iki noktadan nasıl eğim yazacağımızı anlattık. Neydi? Y'ler farkı bölü x'ler farkı şeklinde yazılabileceğini söyledik. Yani biz burada y'ler farkı 6 eksi eksi 3 bölü x'ler farkı 2 eksi eksi 1 şeklinde yazılabildiğinden dolayı o da 9 bölü 3, yani bizim için eğim neye eşit olmuş oldu? 3'e eşit olmuş oldu deriz. Eğim var. Tamam. Nokta lazım bir de yanında. Nokta da var.
Niye yapacağız? Bunlarla bir denklem yapacağız. Bu kadar basit. Hocam iki nokta var. Hangisini kullanayım? Hangisi işine geliyorsa onu kullan. Hiç fark etmiyor. Ben genelde karıştırmamak adına, işlem hatasını az yapmak adına A noktasını tercih ediyorum. Veya çok pozitif olduğu için, pozitif sayılar olduğu için A noktasını tercih ediyorum. O zaman A noktasına göre yazıyoruz hemen denklemimizi. Zaten bize denklem sorulmuş. Hemen yazalım. Y eksi y değeri eşittir eğim çarpı x eksi x değeri. Nereden yaptık bunu? Şurada öğrendiğimiz formülden yapmış olduk. Hemen toparlıyoruz. 3x eksi 6, eksi 6'lar birbirini götürdüğü için y eşittir 3x deriz sorunun cevabına. Y eşittir 3x bizim için neymiş? Aradığımız denklemmiş. Bu kadar basit. Hocam tamam, formülü öğrendik. Peki bu böyle şekilde grafikte ne yapacağız? Hani bunun formülü bundakine oturmuyor ki. Onunla ilgili de şöyle özel bir durum verdik. Ne dedik? Böyle bir grafik gördüğümüzde denklemi yazabilmek adına böyle basit bir sorun özelliğimiz vardı. Formülümüz vardı. Hemen bu formülü de burada da oturtturalım. Yazalım. X bölü, bak ne kadar basit. X'i kestiği değer artı y bölü y'yi kestiği değer toplamı eşittir 1 olacak. Bu kadar basit. Bitti. Bu kadar. Sonra bunları toparlayabiliriz ama toparlamadan sorunun devamına bakıyorum. Diyor ki grafiğin üzerinde bir A noktası işaretleniyor. Yani diyor ki ben diyor bir tane A noktası, yani burada da burada da olabilir, burada da olabilir, bilmiyorum. Rastgele bir A noktası işaretleniyor. Bu noktanın koordinatlarının toplamı 7'ymiş. Yani burası x'i, burası y diyorduk ya. Y demeyelim de 7 eksi x diyelim. Niye? Bu x'in toplamı 7 olması için. Tamam. 7 eksi x dedik, ne oldu? İşte doğrunun üzerinde, yani şu an anlattığımız doğrunun analitiği kısmının ilk birinci videosunda doğrunun üzerinde olduğunda ne yapacağımıza dair bir bilgi vermiştik. Üzerinde olmak, ona ait olmak sadece analitikte değil, diğer denklemlerde, diğer konularda da o denkleme ait olmak, o formüle, o parabole, o polinoma, o fonksiyona ait olmak, üzerinde olmak aynı şeydi. Her yerde aynı şeydi. Alıp ne yapacaktık? Bu noktanın x'ini ve y'sini alıp yerine gömecektik. Bu kadar basit. Sadece gömüyorduk. X'in yerine x yazacağız ama y'nin yerine y yazmıyoruz. 7 eksi x yazıyoruz. Çünkü koordinatör toplamı 7 dediği için böyle bir ifadeye dönüştürmüştük. Hemen yerine monteleyelim. Yani x yerine x yazdık artı ama y yerine 7 eksi x bölü eksi 3 eşittir 1 olmuş oluyor. Sadece bu denklemi düzenleyip x'i buradan çok rahat buluruz. Zaten bana neyi sormuş? X'ini bul demiş. Olay burada bitiyor. Şimdi ne yapacağım? Şu eksiyi şuna dağıttım mı? Tamam. Sonra bu 3'ü buna, bu 5'i buna verdim. Bunu çarparsam 3x, 5 ile de yukarı çarparsam 5 kere eksi 7 eksi 35 artı 5x payda 15 içler dışlar çarpımında eşittir 15 yaptı. 8x eşittir 50 x eşittir 25 bölü 4 olduğu sorunun cevabında. Bu kadar basit, sadece işlem yeteneğini ölçen bir soru. Çok karmaşık bir soru da değil. Ne yaptık? Doğrunun denkleminin nasıl yazılacağına, 3 türlü denklem olduğunu bu sayfada görmüş olduk. Devamında peki hocam bu doğruyla denklemleriyle ilgili ne bilmemiz gerekiyor? Peki tabii ki diğer formüllerde, denklemlerde, parabolde kullandığımız bir hareketi daha burada vurgulayacağız. Nedir bu hareket? Doğruların kesişme noktasını bulmak. Doğruların kesişme noktasını bulmak. Parabolde de bazen ne yapıyoruz? İki parabolün, yani bir parabol U harfi, bir parabol de U harfi. Bunların kesişme noktası kaç noktada kesiştiği falan gibi soruları da aynı şekilde polinomda da aynı şekilde limitte ya da logaritmada iki tane denklemin birbirine eşitlenmesi gerektiği durumlarda da aynı şeyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Verilen iki denklemi taraf tarafa işlem yaparak içindeki bilinmeyenleri bulmuş oluyoruz. Bu zaten iki bilinmeyen denklemleri ta ortaokuldan itibaren görmüştük. Ne yapacakmışız? Verilen iki denklemi, yani iki tane doğru denklemini alıp alt alta yazarak taraf tarafa işlem yaparak x'i ve y'yi bularak bu sayede koordinatlarını istediğimiz gibi bulabilirmişiz. Y'yi bulduktan sonra y yerine 2 yazarak x'i de bulabiliriz. O zaman ne oldu? Bunların üzerinde ikisinin de ortak kesiştiği noktanın koordinatı neymiş? 4,2'ymiş diyoruz. Bu kadar. Verilen iki doğrunun ortak kesişim noktası bu şekilde bulunuyor. Bu bilgiyi zaten bildiğimiz için hemen hızlıca geçiyoruz. Doğruların paralelliği, iki doğru birbirine paralel olabilmesi için eğimlerinin eşit olması gerekiyor. Hemen buraya not alalım. Birinci doğrunun eğimi ikinci doğrunun eğimine eşit olması gerekiyor. Bunu denklem olarak bu şekilde formül olarak yazabiliyoruz. Peki onun görselliği ne şekilde? Görselliği de şu. Örneğin dediğimiz gibi y eşittir 5x eksi 6, y eşittir 5x eksi artı 6. Hatırlarsanız eğimle ilgili şunu bahsetmiştik. Y yalnız kaldığında x'in katsayısı eğim olduğundan dolayı <clears throat> <laughs> eğimlerin eşit olması için bundaki x'in katsayılarının birebir eşit olması gerekiyor ki bu sayede paralel olduklarını söyleyelim. Hocam peki sadece böyle mi veriliyordu? Hayır. Yan yana olduğu durumlarda da eğimimiz neydi? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Bakın x ve y'nin katsayıları aynı. O zaman burada ne yapıyoruz? Bak sadece sayılar farklı. Birbirine paralel iki doğru. Bu sayılar sayesinde birbirinden uzaklaşan, yakınlaşan doğrular olmuş oluyor. Sadece bu. Hocam bunlar hep eşit mi olur? Her zaman eşit olmak zorundadır. Fakat bazen bunu adam gıcıklık olsun diye, ben böyle kafayı biraz daha bulandırayım, bu öğrencinin dimağını kaydırayım diye taktiksel olarak böyle şeyler de yapıyor. Yani oradaki denklemin iki katını yazıyor. Bak yara bak ya. Lan bizi niye kandırıyorsun? Burada ne güzel denklem yazmışsın. 3x artı 2 eşittir artı 1 eşittir 0 diye. Bunun iki katını yazınca çok büyük bir şey mi yaptın? Ha, adam mı sandın kendini? Amacı sadece ve sadece ne? Öğrenci yanıltmak. Öyle böyle bir denklem görürsek 2 ile sadeleştirince zaten bir önceki hareketimize geri dönmüş oluyoruz. Sadece burada ince bir nüans, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Peki hocam doğrular dik kesişirse, doğrular dik kesiştiğinde de neydi? Eğimler çarpımı eksi 1. Burada eğimlerin eşit olduğunu Sözel söylemiş, sayısal yazmamış ama burada sayısal yazmış. Peki bu iki doğruyla ilgili örneğimize bakarsak, örnek birinci doğru ve ikinci doğru. Bu iki doğrunun eğimlerine bakalım. Birincinin eğimi 2'dir. Değil mi? İkincinin eğimi eksi 1 bölü 2'dir. 2 ile eksi 1 bölü 2'nin çarpımı eksi 1'e eşit olacak ki eğimlerin çarpımı eksi 1'e eşit olan iki doğru birbirine dik doğrulardır diyoruz. Öyle değil mi? Şimdi aynı şekilde bunda da birinin eğimi eksi 3 bölü 5, diğerinin eğimi 5 bölü 3, çarpımlar eksi 1 olduğu için bu iki doğru birbirine dikmiş dedik. Yani birbirine paralel olan iki doğrunun eğimleri eşit olmak zorunda. Birbirine dik olan iki doğrunun da eğimlerin çarpımı eksi 1 olmak zorunda. Burası da zaten bildiğimiz ortaokuldan kalma taraf tarafa işlem yapma ifadesi olan bir çözüm yöntemi. Hemen örnek sorulara geçelim. Bir P noktasından geçen ve doğrusuna paralel olan, yani şuraya bir P noktası koy diyor. Bu P noktasından geçecek bir doğrum var ama bilmiyoruz. Böyle saydam çizdim bilmediğimiz için. Ama bu doğruya paralel olan doğru varmış. Bu doğruya paralel olan bir doğru varmış. Bu doğru da koordinat denklemi x eksi 3y artı 2 eşittir 0'mış. Bu doğru bu doğruya paralelse, bu doğru bu doğruya paralelse koordinatlı eksenlerini oluşturduğu. Bu üçgenin bir farklı devamı varmış da üçgen diyorum doğrunun. Şimdi bu doğruyu ilk önce bulmamız gerekiyor. Bu doğrunun neyi lazım bize? Bir noktası lazım değil mi? Denklem yazabilmek için. Noktamızın koordinatları eksi 3'e 3 ne yapmış? Burada verilmiş zaten. Bir de eğim lazım. Eğimi de buradan bulabiliriz. Çünkü bunun eğimi öbürünün eğimine eşitti. Bunun eğimine eşitti. Ne yapıyorduk? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı diyorduk. Yani oradan da 1 bölü 3 olduğunu görüyoruz. 1 bölü 3 ise bu doğrunun eğimi. Nokta da belli. O zaman denklemini yazabiliriz. Denklem neydi? Y eksi y değeri eşittir eğim çarpı x eksi x değeri şeklinde yerine koydum mu? Buradan içler dışlar çarpımı 3y eksi 9 eşittir x artı 3'e. Oradan 3y eksi x eksi 12 eşittir 0 diye bir denklem oluşuyor ki bu denklemin eksenleriyle oluşturduğu üçgensel bölgenin. Yani bana diyor ki bu denklemin grafiğini çiz. Grafik çizmeyle ilgili bir önceki videomuzda şunu öğrendik. Dedik ya x yerine 0 yazıp y'yi bulalım. Y yerine 0 yazıp x'i bulalım demiştik. Öyle değil mi? Bunu hatta ne dedik anlatırken? Bu sayede biz tüm fonksiyonel görünen her ifadede grafik çizmek için bu yöntemi uygulayabileceğimizi polinomdan tut parabole kadar, aynı şekilde türevde grafik çizmeye, limitte grafik çizmeye, trigonometride logaritmada grafik çizmeye kadar hepsinde aynı yöntemi, yani x'e 0 verip y'yi, y'ye 0 verip x'i bulmayı yapabileceğimizi söylemiştik. Hemen verelim. X'e 0 verdik. Buradan y eşittir 4 geldi. Eksi 12 bu tarafa attım. Y'ye 0 verdim. X eşittir eksi 12 geldi diyoruz. X'i ve y'yi bulduktan sonra bunun manası şu. X eşittir eksi 12 ile y eşittir 4'te bu doğru çizilebilir. Bu doğrunun ayırdığı üçgensel bölgenin alanı. Oo, işte bu alanı sormuş bize. Alan eşittir taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 24'tür diyoruz. Hocam ama bu 12 değil ki. Taban eksi 12. Oğlum olur mu boy eksi 12? Uzunluk eksi olmaz. Onu pozitif alacağız. 12 birimmiş bu uzaklık diyerek Tabanını 12, yüksekliği 4 bölü 2'den alanımızı bulmuş olduk. Üçgenin alanını. Bu kadar basit. Ne yaptı? Paralel verdiği için paralel verilen doğrularda bize verilen doğrunun eğimini bularak aslında diğer aradığımız doğrunun eğimidir diye kabul ettik. Paralel oldukları için, eğimleri eşit oldukları için. Sonra bu nokta bu eğimle denklemi yerine koyarak denklemini yazdık. Sonra en son bu denklem sayesinde x'e 0 vererek y eksenini kestiği noktayı, y'ye 0 vererek x eksenini kestiği noktayı bularak üçgenimizi diyorum ya. Doğrumuzu çizdik ve bu doğrunun ayırdığı üçgensel bölgeyi de görmüş olduk. Bunun da alanını bu şekilde bulduk. Diğer bir soruda da benzeri bir soru tarzı. Bana bir doğru verilmiş. Bu doğruya dik olan, bakın bu doğruyu şöyle şuraya çiziyormuş gibi düşünelim. Doğrumuzun denklemi 2x artı 5y artı 4 eşittir 0 doğrusu. Ve bu doğruya dik olan, aha da şöyle bir doğru daha çiziyorum. Bakın dik bir doğru. Ve bu doğrunun üzerinde bir K noktası varmış ki bu nokta 4,7 noktasıymış. Öyle değil mi? Bu noktadan geçen y ekseni, yani sadece y ekseni kestiği noktanın, yani burada yaptığımız hamlede sadece y'yi bulduğu için şunu yapacağız. Sonunda bitireceğiz. Ama ilk önce ne yapmam gerekiyor? Bu doğruyu denklemini bulmam gerekiyor. Bu doğrunun denklemi için nokta var mı? Var. Eğim var mı? O zaman bunun eğiminden yola çıkacağım. Birincinin eğimi x'in katsayısı bölü eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıydı. Buradan ikincinin eğimine ulaşabiliriz. Niye bu x'in çarpımı eksi 1 olacak? O da 5 bölü 2 ile çarparsam, bunu kafadan şöyle yaptım. 5 ile 2 ile sadeleşme eksi 1. Tamam, 5 bölü 2'yi çarparsam M2 de 5 bölü 2 oldu. Eğimi belli, noktası belli. Artık denklemini yazabiliriz. Y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0. 2 pratik olsun diye 2 ile burayı, 5 ile burayı dağıtıyorum. 2'yi dağıttığımda 2y eksi 14 eşittir 5'i dağıttığımda 5x eksi 20. Her şeyi bu tarafa toplayalım. 2y eksi 5x eksi 20 artı 20 diye geldiği için artı 6 eşittir 0 olmuş oldu. Bana sadece ve sadece y ekseninin kestiği noktanın ordinatı dediğinden dolayı x'e 0 vermem yeterlidir ki x'e 0 verdiğimde buradan y eşittir eksi 3 gelir. Demek ki şeklini çizsek koordinat sisteminde ne yapmış? Y'yi eksi 3 noktasında kesmiş diyebiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani ne yaptık burada da? Doğruların paralel veya dik olması ile ilgili paralelken eğimlerinin eşit, dikse eğimlerin çarpımı eksi 1 olduğuna dair örnekleri göstermiş olduk. Bir sonraki hareketimiz artık analitikteki son hareketimiz, son özelliğimiz. Bunu da söyleyip son iki özelliğimiz olayı bitirmiş olacağız. Birinci son iki özelliğimizin ilki şu. Bir noktanın bir doğruya olan uzaklığı nedir derse bunu soru üzerinden daha iyi anlıyoruz. Şöyle bir formülümüz var ama ilk başta bu formülü gördüm ne oluyor ya falan filan oluyoruz ama soru üzerinden gördüm çok basit olduğunu anlayacağız. İlk önce bana şu lazım. Bir, bana verilen bir noktayla bir doğrunun arasındaki uzaklığı bulabilmem için Bir, doğu noktanın kendisi. İki, buradaki doğrunun kendi denklemi de olması gerekiyor. Varsa yapabilirim. Denklemim yoksa denklem yazacağım. Nereden yazacağım? Arkalarda öğrendik. Videonun başında da söyledik denklem nasıl yazacağımızı. Burada da bana denklem lazım. O zaman ilk önce bu doğrunun denklemini bulacağım. D doğrusunun denklemi. Hocam bu denklemi nasıl yazıyorduk? Hatırlıyorsanız şöyle bir pratik bir şey söylemiştik. Demiştik ki x bölü noktanın x'i kestiği, eksende x'i kestiği değer artı y bölü y'de eksende kestiği değer eşittir toplamları 1 olacak. Bu eksiği ben genelde sevmediğim için şuraya veriyorum. Burayı artı yapıp şurayı 2 ile çarpıp burayı 1 ile çarpıyorum. 2x eksi y bölü 4 içler dışlar çarpımı eşittir 4 olmuş oldu. Denklemi bulduk. Tabi 4'ü bu tarafa atalım. 2x eksi y eksi 4 eşittir 0 şeklinde bir denklem olsun. Şimdi bu noktanın ahanda denklemini bulduğum bu doğruya olan uzaklığını nasıl bulacağız? Çok basit. Bu aradığımız uzaklığa d dersek. Keza o d uzaklığını söylemiş. 3 kök 5'miş. 3 kök 5 eşittir. Mutlak değer içerisinde denklemi yazıyoruz. 2x eksi eksi y eksi 4. Bak x ve y'yi belirsiz çizdim biraz. Neden? Çünkü bu denklemde x'in yerine buradaki noktanın x değerini, y'nin değerine de y değerini yazacağız. Ondan dolayı biraz silik yazdım. Hocam altında köklü möklü bir şeyler vardı. A kare B kare. O ne? O da bizim bulduğumuz buradaki noktanın x'in katsayısı olan 2'nin karesi ile y'nin katsayısı olan eksi 1'in karesinin toplamlarının kökü. A kare B karenin kökü. Bu kadar. Şimdi 3 kök 5 eşittir. X yerine ne yazacağız? X değerimiz yani 10. Y'nin yerine ne yazacağız? Noktanın y değerini yani k. Bundan sonra sadece işlem 20 eksi k eksi 4'ten 16 eksi k'nın mutlak değeri bölü. Burası da kök 5 oluyor. İçler dışarı çarpımı 3 kök 5 çarpı kök 5'ten 3 kere 5 15 oluyor. 16 eksi k. Öyle değil mi? Bu da ne olacak? Bir 15'e bir de eksi 15 eşit olacak. Hocam niye bu mutlak değer iki tane k değeri çıkardı? Çünkü bu noktayı şuraya yazmış ya. Bu nokta bu 10'a yine aynı şekilde 10 noktasına gelecek şekilde farklı bir yerde daha olabilir. Nerede? Aha da şurada bir yerde. Aynı uzaklığa sahip şurada bir yerde bir noktamız daha olabilir. Ondan dolayı iki tane değer çıkacak. O zaman bunu bir yazalım. 15 eşittir 16 eksi k. 15 eşittir eksi 16 artı k. Öyle değil mi? Buradan k eşittir 1 ki bizim aradığımız k eşittir 1 oldu. Çok <laughs> bariz belli oluyor. O zaman k eşittir 1. Diğeri de k eşittir 31'dir. O da çok yukarılarda olabileceğini söylemiştik. Görsel olarak böyle bir değer çıkmış oldu. Tamam. Zor değil. Sadece ve sadece bol bol işlem yeteneği olan birisi için. ÖSYM artık bu kadar uzun işlemler soruyor mu? Sormuyor. Daha fazla, daha basit, daha yapılabilir, uzun olmayan işlemler soruyor. Ama soruyu biraz karmaşıklaştırabilir. Yani daha hikayeleştirmek yeni nesil soru tarzının ana halidir. Bundan dolayı biraz hikaye şeklinde görebiliriz bu tarz sorularımızı. Ama sorular daha basit, daha az işlemle çözülebilecek sorular olacak. ÖSYM'nin yeni yöntemi bu. Peki hocam bu şekilde noktanın doğru olan uzaklığını öğrendik de bu doğrunun doğru olan uzaklığı nedir? Burada doğrunun doğru olan uzaklığını bulabilmek için verilen iki tane doğru denkleminin C'lerinin farkını alıp kök içerisinde A ve B'nin karelerinin toplamını alıyoruz. Yani burada A kare B kare toplamı burada da vardı. Burada da var. Zaten A'nın B'nin ne olduğunu öğrendik. X'in ve Y'nin katsayıları olduğunu öğrenmiştik. Evet, burada X'in ve Y'nin katsayılarıdır A ve B. A ve B X'in ve Y'nin katsayılarını belli ediyorsa hocam bu A ve B'ler aynı mı olmak zorunda? Evet, aynı olmak zorunda. Aynı değilse aynı yapacağımızı az önce de bir soru çeşidinde göstermiştik. Hemen bakalım. Birinci örneğimiz 3x eksi 4y eksi 17 eşittir 0 doğrusu. Değil mi şu? Diğer doğrumuzu da söyleyelim. Sonra bu aradaki mesafeyi bulalım. Öyle değil mi? Diğer doğrumuz hocam 4y ama burada eksi 4y ama burada 4y ama burada eksi 4y. Ne yapacağım? Bunu eksiyle çarpıp aşağı alacağım. Eksiyle çarp eksi 4y eksiyle çarp artı 3x eksiyle çarp artı 18 eşittir 0. Bak gördün mü? Ne oldu? 3x'ler ve 4y'lerin işaretleri de öndeki katsayıları da birebir aynı oldu. Bundan sonra sadece 4 işlemle soru bitireceğiz. Ne yapacaktık kuralımız? C'ler farkı, yani bu ikisini birbirinden çıkartacağım. Eksi 17'den eksi 18'i çıkartacağım. Yine mutlak değeri unutmuyoruz çünkü pozitif lazım. İşte buradaki bize sorulan aradaki mesafeyi bulabilmek için yapacağız bunu. Sonra ne yapıyorduk? X'lerin ve Y'ler artık katsayılar aynı ya. Ondan dolayı X'in katsayısı artı Y'nin öndeki sayı yani katsayı kareler toplamının kökü. Burası ne geldi? Eksi 35 geldi ama mutlak değer içerisinde aşağısı kök içinde 25 etti. Yani yukarısı 35 mutlak değer dışına çıkınca aşağısı da 5 diye çıkınca demek ki 7'ymiş dedik. İki doğrunun arasındaki uzaklığa. Bunlardan yine ÖSYM'nin çok, çok vakitte sormadığı, uzun zamandır sormadığı soru çeşitleri. Konunun son demi diyelim. Ama bundan sonra sorar mı? Bak gördüğünüz çok basit olduğunu görebiliyoruz. Fakat sorar mı? Biraz daha ihtimali az. Ama bilelim. Onun dışında tabii ki soracağı şeyler nelerdir? Doğrunun denklemi, doğrunun analitik incelenmesi. Bundan önceki anlattığımız video değil mi? Aynı şekilde ondan önce anlattığımız %100 soracağına emin olduğumuz ne var? Simetri, yansıma, öteleme, dönme. Çok basit özellikleri olan, çok basit yöntemlerle bulunabilen bir konu. Onu da hemen bir kanalımızdan izleyiverin arkadaşlar. Ondan önce de noktanın analitiği yine kesin kesin her zaman çıkan bir soru çeşididir. Onu da analitikle ilgili kesin çıkacağını düşündüğümüz noktanın gösterimi, noktaları gösteren zaten soruyu çözen demiştik. Burada da analitiğimizi sonlandırıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Muhakkak defalarca izleyin ve tekrarınızı tamamlayın. Hayırlı günler.